Kızın doğum günü part 1'ini çekmiştim. <coughs> Şimdi ikisini çekeceğim. Arkadan ses gelirse bir de çok özür dilerim. O zaman hadi başlayalım. Ay ne yapsak ki? Ay. Doğum günü çok güzel. Zaten doğum günü de bitti. Evet. Birazcık daha eğlenelim. Doğum günü bittikten sonra. Ay doğum günü bitti. Çocuklar toplanın. Anladım. Hediyeler mi açma vakti? Evet, hediye açma vakti. Hadi gel. Kimin hediyesi bunlar? Meryem kankoş nasıl? Çok güzel. Bir poşet getirelim. Heh, getirdim. Bunun içine. Bu kimin? Benim. Ne? Çok teşekkür ederim. Bu kimin? Kanka bu benim ne? Bir de bu hediyem var size. Wow, çok güzel. Şu kralı şunu koyalım. Birbirimizi hatırlarız diye. Çok güzel. Tamam, bunu da alıyorum ben. Tamam kanka, benimki şurada dursun. Bu çiçek. Tamam. Şunlar şöyle. Bu dedemgilden mi? Evet. Hadi gidelim.
Herkes evlerine gittikten sonra. Geldik karavana. Evet. Hadi bakalım çocuklar, siz şuralara. Anne şu hediyeyi inceleyin tam şurada dursun. Zaten yeni bir hediyeci, bir de senin bir arkadaşın. Hani Ankara'da bir arkadaşın var ya. Evet baba. İşte o sana hediye getirmiş, oraya gideceğiz. Oradan mı hediyemizi alacağız? Evet. Çok güzel tenis şeyleri. Hayatım ikimiz oynarız. Çantaya bayıldım. Geldikten sonra. Ay geldik, sonunda geldik. Hadi bilet alalım. Merhaba, biz bilet almıştık. Evet. Buraya bakan kimse yok mu? Birazdan gelecek mi? Evet. Merhaba, merhaba, nasılsınız? Merhaba, merhaba, geçebilirsiniz. Hediyeniz şuradan.
Ya. Ne yapıyorsun? Çok güzel. Şurada hediye kutusu var. Ay bugün bana bir ama bir sürü şey geldi. Evet. Bileti şöyle. Görüşürüz. Yine bekleriz yine. Eve geldik. Şunları asalım. Gel kızım. Nereye asalım? Şuraya. Ha şurada bir yer var bak kızım, oraya asabilirsin. Evet. Tamam baba, biz üstümüzü değiştirelim. Kardeşim. Hadi gel. Tam biz verelim. Değiştirdik. Şuraya bir oturak daha koyalım. Anne sandalye kalmadı mı? Yok kızım. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.